Dikkat dikkat! Minecraft parodileri şehrine sesleniyorum. Şehrimiz canavar kamyonlar tarafından ele geçirilmiştir. Herkes evinde kalmalı, hiç kimse sokağa çıkmamalıdır. Güvende kalmak için herkes sokaklardan uzak dursun. En kısa sürede bu sorunu çözeceğiz. Evet, anonsumuzu yaptık. Umarım işe yarar. Şuna bakar mısınız ya? Şehrimiz ele geçirildi. Merak etmeyin Fakir Bey, burada güvendeyiz. Canavar kamyonlar buraya asla ulaşamaz. Umarım dediğin gibi olur koruma. Bu canavar kamyonlar aynı zamanda çok ama çok akıllı. Bu yüzden ne olacağını kestirmek çok zor. Arkadaşlar, canavar kamyon çetesiyle mücadele edeceğiz. Sizce canavar kamyon çetesi mi kazanır yoksa fakirin çetesi mi? Herkes fikrini yorumlara yazmayı unutmasın. Kimin tarafındasınız? Fikirlerinizi bekliyoruz. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Siz like attıkça ve abone oldukça daha da güçleneceğiz. Hadi bakalım.
Patron, patron senin için rampa hazırladım patron, gel buraya.
<laughs> Geliyorum. Sersem fakir güvende olmadığını anlayacak.
Hadi patron, rampadan belediye binasına uçabilirsin.
Ben de öyle yapacağım sersem. Çekil kenara.
Koruma, aşağıda bir hareketlenme var.
Merak etmeyin efendim, burada güvendeyiz, buraya ulaşamazlar.
Bak emin misin, oraya bir şey kurmuş bunlar, orada bekliyorlar. Şu bloklar ne işe yarıyor? Bir şeyler oluyor orada.
Efendim biraz rahatlayın, bu kadar korkmanıza gerek yok.
Ey Allah, ben ne diyorum, bu ne diyor ya? Arkadaşlar bir şey mi oluyor orada? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Şuna bakar mısınız? Bir şey dönüyor ama ne olduğunu bir türlü anlayamadım. Ha? Ters giden bir şeyler var arkadaşlar orada. Evet, hissediyorum ters giden bir şey. Hayır olamaz, o ne? Oo, olamaz, bu da ne? İçeri nasıl daldı bunlar?
<laughs> İşte böyle fakir. Hiçbiriniz güvende değilsiniz.
Bunlar çok tehlikeli. Nasıl yeneceğiz bunları arkadaşlar? Olamaz. Evet, bu işe el koyma zamanı geldi. Ben ve ekibim hazırız arkadaşlar. Kerem, senden haber bekliyorum. Tamamdır Aslı. İşaretimi bekle. Ateş sesini duyduğun gibi hemen çıkıyorsun. Evet, şu anda etrafta hiç canavar kamyon gözükmüyor. Ama onları tek tek avlayacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, tamam mı? Hadi bakalım, elbet biriniz geleceksiniz. İşte geliyor. Hop, al bakayım, tamamdır, tekerinden vurdum şimdi Aslı.
Hayır, vuruldum patron, tekerimden vuruldum.
Yettim Kerem, yettim. Hadi bir an önce yaklaşmalıyız. Lastiği patladı, hiçbir şey yapamaz artık. Hop şöyle takıyorum ve çalıştırdım. Tamam, hemen kaçalım, patlayacak.
Şimdi patlayacak. Patla hadi.
Aa!
Tamamdır.
Olamaz, imdat patron yardım et, ne hale geldim. <laughs> Paramparça yaptılar beni.
İşte bu kadar, başardık arkadaşlar.
Ne oluyor burada, ne oluyor? Yine ne oluyor ha? Olamaz, ne oldu sana böyle?
Aa, tuzağa düşürdüler beni patron. <laughs> Çok korkuyorum.
Seni sersem. Demek savaş istiyorsunuz öyle mi? Şimdi sorarım size. Bunu sen istedin Kerem komiser. Al bakalım, al bakalım şu füzeleri, al bakalım.
Hayır olamaz, ateş altındayım. Olamaz, zaman yok, bir an önce buradan atlamalıyım. Burası çok yüksek, olamaz, hemen şöyle gideyim arkadaşlar. Hop şöyle. Hayır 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 hayır, hadi kurtulacağım. Tamamdır, hemen uzaklaşmalıyım buradan, çok tehlikeli bu. Burada bekliyorsunuz, tamam mı? Sakın benimle dışarıya geleyim demeyin, kimse arkamdan gelmeyecek. Ama babacığım seni yalnız bırakamayız. Evet Arda, sen nereye biz oraya. Belki sana bir yardımımız dokunur babacığım. Hayır dedim, siz burada kalacaksınız. Bu canavar kamyonlar çok ama çok tehlikeli. Bu işi yalnız başına halletmem gerekiyor. Merak etmeyin, bunu başarabilirim. Tamamdır Arda, çok dikkatli ol. Tamamdır Elif, çocuklara iyi bak, hadi bakalım. Hadi şimdilik hoşça kalın. Sakın dışarıya adımınızı bile atmayın. Arkadaşlar mutfağa gizlediğim silahlar olacaktı. Onları hemen alayım, işte buradalar. Tamamdır, şunu da şöyle alayım. İşte bu. Ailem için, şehrim için bunu yapmam gerekiyor. O canavar arabalar neredeyse. Hepsini bulacağım, merak etmeyin. Hadi bakayım, şunu da şöyle kapatayım. Neredesiniz? Size diyorum canavar kamyonlar. Çabuk karşıma çıkın. Ha, biri burada, al bakalım. Olamaz arkadaşlar, bu çok hızlıymış. Ha, uzak dur benden, uzak dur. Şuna bakar mısınız? Aa, al bakayım şunu da. Şunu da al, çarpacak arkadaşlar. Aa, olamaz. Aa, al bakayım. Hemen mermi değiştireyim. Gel buraya, şunu da şöyle al. Olamaz, çok tehlikeli bu. Ha, bir tanesini aklamışlar. Ben de şunu aklamalıyım bir önce. Olamaz. Al bakayım şunu da, işte böyle. Neredeyse başardım. Tamamdır. Benden bayağı uzaklaştırdım onu. Ama çok hızlı arkadaşlar bu. Al bakayım, hadi hadi, yeter artık. İşte bu, tamamdır, başardım. Çok zorluydu.
Ne oluyor, ne oluyor bu silah sesleri de ne, bu ne böyle, olamaz. Oo, sen de mi yenildin? Yeter artık, bıktım bu yenilgilerden. Kim yaptı bunu?
Arda yaptı patron.
Soracağım o Arda'ya hesabını.
İmdat, yardım edin, peşimde peşimde, olamaz, nasıl kaçacağım ben buradan? <laughs> Benden kaçabileceğini mi sandın seni sersem? Bak önüne geçtim bile. Hadi hadi kurtulsana benden. Olamaz, benimle oyun oynuyor, bir an önce okula girmeliyim. Gir gir okula gir bakalım. <laughs> Hemen sahanın oraya geçeyim. Herhalde burada güvendeyimdir arkadaşlar. Bunlar var ya, çok kötü canavar kamyon bunlar. Demek o okula gelip benden kurtulabileceğini sandın öyle mi? <laughs> Bakalım kurtulabilecek misin? Vay, geliyorum. Hadi bakalım. <laughs> Buradayım. Hayır, bir bu Eksikti.
Olamaz. Zenginin yardıma ihtiyacı var. Arkadaşlar ona yardım etmeliyim. Elimde bir silah var. Bu silah çok tehlikeli bir silah. Herobrine'in güç patlamasıyla dolu içi. İşte bu. Bu kamyonlar için üretildi. İlk defa bu canavar kamyonda deneyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? İşe yaramazsa da hakkınızı helal edin. Buraya kadarmış yani. Zengin yettim abicim, olamaz. Beni gördüğü gibi saldırıyor arkadaşlar. Bu da ne böyle? Hayır, defol git başıma, ne yaptın? Tamamdır, başardım. Zengin iyi misin abicim, iyi misin? Sana diyorum.
Fakir, o da neydi öyle? Çok korktum.
Olamaz. Tüm ekibim tek tek eksiliyor. Ha? Ne olmuş orada? Hayır, bir araba daha gitmiş, inanamıyorum. Çetemi tek tek avlıyorlar. Buna daha fazla katlanamam. Hepsini bulmam gerekiyor. Bu şehir benim ve kaybetmeye hiç niyetim yok. Neredeyseniz çıkın karşıma korkaklar, size diyorum.
Ne diyorsunuz? Sizce gelecek mi?
Evet gelecek. Gelmek zorunda. Bizden intikam almak istiyor. Ve şu anda da çok sinirli.
Ekibinin çoğunu avladık. Galiba bu sefer onu çok kızdırdık.
İşte evet. Galiba geliyorlar. Herkes hazır olsun, tamam mı? Bu son şansımız.
İşte buradayım. Sonunda karşımdasınız. Tüm çetemi avladınız. Geriye iki kişi kaldık. Şimdi hepinizi ezip geçeceğiz.
Tamam, kızmış olabilirsin de biraz abartıyorsun sanki.
Evet biraz abartıyorum, bu kadar kızmaya ne gerek var?
Ha, ne diyorsunuz siz? Bir kamyonumu patlatıp paramparça yaptınız. Diğerini kurşuna dizdiniz. Sonuncusuna da tuzak kurup patlattınız. Bunun hesabını vereceksiniz.
Anladım, demek öyle. O zaman şimdi Kemal abi.
Ne diyorsun sen?
Vaa, işte bunu diyor canavar kamyon, sonun geldi.
Olamaz, yine mi tuzak kurdunuz?
İyi bildin, şimdi görürsün. Oo, bununla asla başa çıkamazsın, tamam mı? Hop! Alın bakalım bunu, işte bu kadar, tamamdır, başardık.
Vaa!
İnanamıyorum. Evet, halloldu.
Nasıl yani? Canavar kamyonu yendik mi?
Yok yok, bu imkansız. Evet başardık. Olamaz. Arkadaşlar gerçekten başardık. Ama bu canavar kamyon bir yolunu bulup geri dönmeyi başarıyor. Ne diyorsunuz? Bu sefer geri dönebilecek mi? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Bugün desteğiniz olmasa asla başaramazdık Minecraft Fatih ailesi. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ediyoruz. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, güle güle arkadaşlar. Biz de şehirde yıkılan yerleri tekrardan tamir edelim. Hoşça kalın.